Şahin X. Haberin var mı? Seni seven öldü. Bu kalbim şimdi isyanlarda. Haberin var mı? Seni seven öldü. Bu kalbim şimdi isyanlarda. Git hadi git, istemiyorum seni, istemiyorum o çürümüş kalbini. Temiz hayallerimi sen mahvettin, güldürmedin beni, hiç güldürmedin. Ben ne yaptım ki, beni de sevmedin. Gülmedim, senin yüzüne gülmedim. Aşktın sen, gidişinden bildim seni, demiş şair her dakika seninle beni. Git hadi git, istemiyorum seni, sevdiğini anlatırsın anlamaz yani. İşte ben de öyle seviyorum yar seni, belki de anlamazsın sen beni. Ama bil ki, ama bil ki ben seni böyle seviyorum. Ben seni böyle seviyorum sevgili. Ver hadi ver bana o elini. İstemiyorum o pis yüreğini. Kalbime sakladım senin sevgini. Biliyordum ansızın bir gün geleceğini. Gelip de bana nasıl döneceğini. Kalbini bana nasıl vereceğini. Biliyordum gurursuz o insan sevgili. Ölmek, evet ölmektir tek çaresi. Gururumu satmadım ben de şimdi nedenle. Şehir, köy, evet şimdi emirli. Bu şiddet, bu celal, yar ne içindi? Hakim olsa da akıl erdiremedi. Sorunca da bana da cevap veremedi. Karşımda kireç gibi bembeyaz kesildi. Beni de peşinden efsaneye sürükledi. Sordum ne derdim var diye de söylemedi. Git git diyorum, o da gidemedi. Yar unut diyorsun, bu kalp de unutamadı. Bir gün olsun, her gün olsun seni sevdi bu kalp. Eğer beni sevseydin, yar beni sevseydin, elimde çiçekle kapına dayanan ben olurdum. Anama da sordum. Bekleme oğul, o seni sevmedi dedi. Beni yıkan da bu sözdü ya. Yar, yar söyle ne içindi? Tam da unuttum dedim, arkadan bir radyo seslendi. Ben seni unutmak için sevmedim. Ağlarken yanımda olmayanlar, ağlarken yanımda olmayan kardeşlerim, şimdi yar gölge yapmayın. Ben korkağım ama senin gözünde. Beni yalnızlığın korkağı sanıyorlar. Oysa sensizliğin bir kabus gibi uykularımı nasıl böldüğünü bilmiyorlar. Ne ben Mecnun'um, ne de sen Leyla'sın. Ne ben sana kızarım, ne de sen zaten zahmet edip bana küssün. Artık seninle biz iki ayrı insanız. İki ayrı insan.
Şahin X, sene 2014. Emirli Rap Time. O rapte marka. Biz her gün isyanlardayız baba. Saygılarımla.